Blok Dünyası'ndan herkese merhaba. Bugün göstereceğim şey çok amaçlı bir top, yani cannon. Gördüğünüz gibi. Atacağı nokta bu kırmızı çizginin içi ve mavi çizginin sağ tarafındaki bölmeye geliyor. Sağa koyduğumuz anvil buraya, sola koyduğumuz anvil buraya geliyor. Daha sonra gravel gibi ya da sand gibi şeyler için gördüğünüz gibi buraya geldi. Bu şekilde. Ee, büyük olmasının nedeni e, ağzının bu kadar olması lazım. Bir dekorasyon amaçlı ben buralara yaptım. Yoksa sadece bu bölümde yaparsanız olur. Hemen iç yapımına bakalım. İçi ise böyle. Gördüğünüz gibi içini açtığımızda mavinin sol tarafına da göndermekte. Bunları ben kendi elimle koymadım. Harita indirip kendiniz de deneyebilirsiniz. Buraya da atmayı. Ee, çalışma sistemi şöyle. Normal hava, havada giden bir şey. Ee, eğer T N T patlarsa yok olur. Fakat T N T suyun içindeyse bloklara yıkıcı etki vermez. Sadece e, basınç verir ve moblarda, e, insan karak-, oyuncularda canını azaltır. Bu da havada gittiği için havadayken buna bir güç vererek gönderiyor. Gördüğünüz gibi bir tanesi sadece iki blok öteye götürdü. Hatta bir blok. Bu şekilde daha çok T N T daha ileri demek. Ya da şu şekilde.
Gördüğünüz gibi gayet iyi bir şekilde kondu. İndirme linkini aşağıda bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, eğer bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olun. Teşekkürler.